Bu kent miydi? Bir çivi gibi saplandın aklıma. Bir saat içinde bu kaçıncı bakışım hüzünle gözlerinin içine ufkun. Şiirlere sığınıyorum çaresiz. Dönüp dönüp eski mektupları okuyup dalıp gidiyorum her satırında yazdıklarının. Ankara boş. Ankara sessiz. Ankara sensiz. Bu kent miydi? Sokaklarında yürümeyi sevdiğim, fotoğraf çektiğim, bu kent miydi kentlerin en güzeli? Hayaller kurduğum, umutlarımı büyüttüğüm. Şimdi hiçbir şey ifade etmiyor. İfadesiz gözler, ifadesiz yüzler gibi soğuk ve bomboş. Ve içimde fırtınalar, çığlar, çığlıklar kopuyor. Deli bir tay gemi azıya almış, koşuyor, koşuyor, koşuyor. İsyan ediyor sensiz sabahlara ulaşmanın anlamsızlığına.